Türkmenler meselesi bu herhalde, yani insan beyinsiz, geri zekalı, aptal olması lazım buna inanması için. Ya insanları resmen aptal yerine koyuyorlar. Türkmenlerin bir savaş ordusu mu var bunları kullanacak, havan topunu falan? Yok ki böyle bir şey. İkincisi, Bayırbucak Türkmenlerin durduğu yeri açsınlar, bir Google Earth'ten haritaya baksınlar. Onun öncesinde El-Kaide, ÖSO, IŞİD var zaten. Onlar ona yedirir mi o mühimmatı? Zaten dediğim gibi Türkmenler de bunu kullanacak malzeme yok. Bu arabaların kaza yapması, en ufak bir hata bir kentin havaya uçması demek. Bu ne demektir biliyor musunuz? Kendi ülkesinin vatandaşının canını hiçe saymak demektir. Ne uğruna saymıyorlar? Kim bunlar? Savcı mı vatan haini, bunu bu şekilde götüren mi vatan haini? İnanın bana, siz üzerinizde ne bileyim bir mermi çekin, çekirdeği, ruhsatsız silah bulundurun, sabahtan akşama kadar sorgularlar sizi, çıkamazsınız yani. Bunun cezasını da alırsınız. Biz burada havan topundan, top mermisinden, şundan bundan bahsediyoruz. Üstelik miktarı bu cezanın katlanmasına sebep olur. Yani altı bin yüz otuz altı sayılı yasanın beşinci ve on ikinci maddelerini açıp okurlarsa bu kadar topu böyle götüremezler kafalarına göre. Mesela tırları ilk tıra eskortluk eden araç El-Kaide üyesine ait. MİTçiler bu aracın içinden çıkıyor. Ne işi var bir kamu görevlisinin El-Kaide e, militanına ait daha önce defalarca kez suça karışmış bir araçta? Bu resmi bir iş olsa devletimiz herhalde bir El-Kaide üyesinin aracına oturtturmazdı onları. MİT bugüne kadar kurumsal olarak bu olaya sahiplenmiş değil, bunun altını çizelim. Birileri bunu MİT'e mal etmeye çalışıyor. Eğer MİT'in düşmanı varsa bu olayı kendilerinin şahsi menfaati, insanlık suçlarını MİT'e yıkmaya çalışanlardır. O El-Kaide aracında yakalanan kişilerle ilgili soruşturma yapan savcılar, polisler, askerler bu ülkenin devleti, devleti bunlar temsil etmiyor mu? Bunlar manav mı? Bunlar zaten devletin bir kolu. Yarın bir gün Lahey'de bunlar yargılanacaklar. İnanın bana bu soruşturmaları yürüten savcılar bu ülkenin belki ödeyeceği tazminatları engellemiş olacaklar yürüttükleri bu operasyonla. Bugün ülkemizde verdiği karardan hakim tutuklanıyor. Yürüttüğü soruşturmadan kelle koltukta yapıldı. Bu işler o kadar kolay mı? Bakın müfettişler nasıl karartıyor bunu, korkuyorlar. Bacakları titriyor. Demek ki bir bakan arasa yani her şeyi yapacak bunlar. Tutanak tutacak bir Süleyman Bağrıyanık yok bunların arasında. Adamlar gitti ailelerini kenara bıraktılar. Yok casusmuş. Bunu diyenler casustur. Bu ülkeye ihanet edenler o dört savcıyı tutuklayanlardır. Gitsinler bir ailelerine baksınlar ya. İnsanda azıcık vicdan olur, namus olur. Böyle iftira atmak kolay olmamalı yani insanlara. Metin Özçelik'in eşinin paylaştığı WhatsApp'taki tutuklama kararı iki saat öncesinden atılması, o kararın dördüncü Sulh Ceza Mahkemesi tarafından yazılıp ikinci Bakırköy iki Ağır Ceza Mahkemesi'nden okunması, bu bir hukuk skandalıdır.
Bakın o günden bugüne bir hafta on gün geçti. Tek bir açıklama, yalanlama, hiçbir şey yok. İki günde iki hakimi tutuklatmak için altyapıyı hazırlayanlar çıkıp utanmadan özür dilerlerken kalıplarından utansınlar, bu olaya ses çıkartamıyorlar. Ve o hakimler WhatsApp'tan meslektaşlarının tutuklanmasını bir iş becermiş gibi hazır gelmiş mahkeme kararını paylaşanlar azıcık haysiyetleri varsa o cübbelerini çıkarmaları lazım. Biz tartışacaksak bunları tartışalım. Yargıda paralel yapı arıyorlarsa buyurun paralel yapı. Hadi gösterin yiğitliğinizi. Talimatla iş yapmakla olmuyor. Ben adliyedeyim. Teoman Koman'ı da gördüm. Hepsini gördüm. Kenan Evren'i de gördük. Bunlar o kadar uzun da sürmeyecek bakın. Bunların sonu çok kötü olacak. O kadar ahalıyorlar ki insanlara. Ya düşünebiliyor musunuz? Ülkede bir yargı sistemi olduğunu iddia ediyorlar. Cumhurbaşkanı, başbakan çıkıyor, bu casusluk faaliyetidir. Onun yanına bırakmam. Gazeteciye böyle tehdit. Ee, diğer taraftan savcılara casus. Yargı niye var o zaman ya? Hükmü siz verecekseniz. Yargıya ne ihtiyacımız var? İktidarlar gelir geçer, ona kimse aldanmasın. Siz gördünüz mü bu ülkede bir iktidarda kalıcı? Devlet sistemi, bürokrasi olduğu yerde kalır. Bunlar burada yanılıyorlar. Ve o bürokrasinin içerisinde çok namuslu insanlar da var.